Şimdi seni puanlıyorum.
Tamam.
Gömlek 16.
Oo! Çok iyisin ya.
Kolyeye bakayım. Kolye 35.
Maşallah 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 maşallah.
Tişört 50.
Oo!
Gözlükler o biçim.
Of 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 of.
Saç şekli harika. Ayakkabılarını göster. Bu son model galiba. Bu son model.
Çok güzel ya.
Bu 100.
Çok güzel ya.
Bu çok iyi.
Çok güzel ya.
Pantolon da diyecek laf bulamıyorum. Çok iyi, harika.
Of be. Arkadaşlar. Bu kankam beni beğendiyse siz de beni beğenirsiniz. Bunlar Lucky Pop tişörtleri alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Aşkın olayım beni senden nanem senden önce Icardi.